Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Fırat.
Asphalt sekiz Airborne'da yarışacağız arkadaşlar. Mobil bir oyun, oynaması bedava bir oyun arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linklerden iOS ve Android platformlarına siz de hemen indirip aynı bizim gibi oynayabilirsiniz. Tablet ve telefonlarda zaten yarış yapan arkadaşların oynadıkları bir oyun.
Mutlaka biliyordur ya hepsi.
Çünkü uzun bir seri, sekizinci oyun oldu.
Evet.
Çok da güzel, tavsiye ederiz. Ee, üç tur yapacağız, yarışacağız ve
Çok çekişmeli olacak. Sebebi bu.
sebebi bu arkadaşlar, yenilen Ghost Pepper, yani namı diğer
Dünyanın dünyanın en acı ikinci biberi. Ya ben birincisini yedim yeter ya.
ikinci biberi.
İkincisini yemek istemiyorum.
<laughs> Hayalet biber, bakalım kim yiyecek göreceğiz ve süper arabalarla yarışacağız.
Mükemmeller.
Birbirinden güzel. Bu arada modifiye de yapacağız, size göstereceğiz.
Aynen.
Her şeyi satın alacağız. Bakalım neler olacak. İstersen yarışa başlayalım.
Başlayalım.
Ve yarış başlasın. Barcelona'dayız.
Vay. Vay.
Evet, ben Lamborghini Veneno, sende de Bugatti var.
Bugatti bayılırım. Bayılırım.
İkimiz de yalnız ooo <laughs> sıkıştırarak başladık.
<laughs> Bir göz daha verdim.
İkimiz de farklı kontrollerle oynuyoruz. Ben şey yaparak, Allah iyi yaparak değil.
Evet. Ben de arkadaşlar ekrana basarak ekran tuşundan.
Ben sağa sola şey yaparak derken geçirdiğim için söyleyemedim duvara direkt. Yalnız driftim iyidir. Onu söyleyeyim. Şöyle nosları topluyoruz.
Vallahi aynen.
Uf, arabam çok iyi yalnız ya.
Sarıyı da topladım ben.
Akıyor vallahi. Şöyle ben sahilden gideceğim.
Araban iyi de arkadan sen bence benim şeyleri topluyorsun, egzozları. Ha ka ka ka.
Sen ne?
<laughs> Birinciyim Tamer'cim lütfen ya.
Oo. <laughs> Dur dur, ben biraz şöyle şekil yapayım. Hop.
Bugatti.
Vallahi kumsaldan geliyorum.
Ben şu an uçuyorum.
Şöyle bir noslayalım. Arkadaş çok iyi ya. Vallahi bu arada kamuflaj da yaptım, yeşil yeşil. Oo, geminin üzerinden uçtum.
Benim şu an için Bugatti'm gayet.
Oğlum sen nereye gittin ya?
Tamer'cim ben tur bindiriyorum <laughs> sanırım.
<laughs> Ya hayır ya, o değil de. Ya bir önceki bir öncekinde biz Melih...
Tamer'e tur bindireceğim.
Aa, kaza yaptım. Parçalandı araba.
Harbi mi?
Ya bir önceki videomuzda biz Melih ile yarışmıştık. Böcek cezalıydı. Ya hiç ummadan yenildim Melih'e.
Aa. Ciddi misin?
Ya arkadaş aynı şeyi yaşamak istemiyorum ya. <laughs>
Oo, Bugatti. Özür dilerim Bugatti'cim senden. Yetişmemesi lazım Tamer'in.
Çabuk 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 çabuk.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Full nosta, full nosta.
Çok güzel.
Neredesin? Göremiyorum bile seni ya.
Ben ikinci tura geçtim Tamer'cim ya.
Yapma ya.
Ben ikinci turdayım kardeşim ya.
Oğlum çok iyi yarışıyorum aslında.
Allah'ım yine. Ya sen iyi yarışıyorsun da kardeşim ben çok iyi yarışıyorum ama.
Aa.
Vay vay vay.
Ya bir de bir de va, videodan önce sordum, dedim böyle oynuyor musun?
Tamer'cim bir şey diyeyim mi?
Oynuyorum dedi ama yani o kadar değil dedi.
<laughs>
Ya hop ya, ben de diyorum nasıl kabul etti hemen acı biberi kolayca.
Aslında bu biraz oynamadan da ziyade acı biber korkusu da var.
Aa. <laughs>
Aa, çık oradan.
Lan dur, dur, nereye girdim ben şeydeyim ya.
Abi çok keyifli ya.
Of, ben yine kumsala gittim. Kumsalda kimse yok, yarışmaya geldik buraya, kumsala <laughs> gezmeye değil. <laughs> Yalnız bir kez daha söyleyeyim, grafikler falan çok çok iyi.
Nitron bitti ya. Efsane abi, efsane. Çok gerçekçi.
Hop. Ah, drift yapamıyorum ki. Oğlum ya şu gemi de ikide bir geçiyor burada.
<laughs> Ben bir şey diyeyim mi?
Oğlum ben seni nasıl göremiyorum ya?
Bugatti... Tamer'cim ben bitirmek üzereyim neredeyse şu an.
Oğlum full nos geliyorum, full.
Yalnız gerçek hayatta Bugatti'yi böyle kullanabilir misin dersen imkansız.
Kullanırsın bence.
<laughs> Ben bir şey değil mi?
<laughs> Kıyamaz, kıyamazsın ya o paraya yani.
Gaza bastım mı bitti direkt.
<laughs> Gerçi o... Hop hop. Oh! Of ya. Arkadaş benim moralim bozuldu. Neyse. Ben ben geçerim sana.
Şehirde kargaşa, kusursuz nitro ve bitiriyorum.
Ya!
Gösterdim onlara tabii ya.
Oğlum ben nasıl bu kadar geriye düştüm?
<laughs>
Ben şekil yapıyorum ya.
Bugatti efsaneymiş harbiden ya. Yalnız senin arabanın kamuflajı falan efsane.
Lamborghini de çok şekil. Oo. <laughs> Lan.
Oh! Çok iyiymiş ya.
Ya arkadaşlar moralim bozuldu ya.
Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Neyse. Neyse ben iki bire getiririm.
<laughs>
Gaza geldim. Bir daha daha dikkatli yarışacağım. Of. Bir de on üç saniyelik fark. Evet. Alplerdeyiz. Ne diyorsun?
Oo, Alplerdeyiz abi.
En sevdiğin arkadaşım.
<laughs>
<laughs> Ya bu espriyi yapmadan duramayacağım. Yalnız bu sefer ara...
Sırf bu espri için Tamer'cim sanırım yine yeneceğim seni ya.
buraya seçtim. Oo, ne yaptın lan? Oo, ne yaptın? Var mı böyle bir şey?
<laughs> Ya varmış Tamer'cim, ben de şimdi öğrendim ya.
Oğlum ben hayatta vermem sana bak bu yarışı. Demedi deme.
<laughs> Bence o kadar büyük konuşma Tamer ya.
<laughs> Süper süper. Süper yarışacağım. Nostları topladın mı? Hadi hadi dikkat dikkat. Acı dikkati hadi. Acı yemeyeceksin Rocky. <laughs> Kendimi gazlıyorum.
A- acı yok, acı yok.
Acı yok Rocky. Acı yok. Ghost Pepper hiç yok. Hayalet.
Gerçi Alplerdeyiz ya, o acı. Gerçi Alp Malp dayanmaz bu acıya var ya.
Aynen.
Ağzını kara soksan yine ne fayda yani.
Aynen öyle.
Woo! Bu artistlik yaptık, enkaz. Enkaz. Hemen başlıyor.
Hayır. Oha. Oha nasıl hareket yaptım.
Tamer sen bir mi olmuşsun? Ne ara oldun sen? Gel bakayım kardeşim bir.
Vallahi ben Vallahi ben affetmem söyleyeyim de. Affetmem. Deli yarışıyorum şu an. Oo, arabanın arkasından <laughs> kıvılcımlar çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum acının kokusunu aldım. <laughs>
Vallahi Tamer acıdan sonra yememek için
Evet süper. Süper. İkinci lap.
ben de ikinci lapteyim.
Evet. Oha çığ geldi. Lan nereye uçuyorsun? Dön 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 dön. Dön dön. Aferin.
Tamer ben de bir yere uçtum sanırım.
Uç uç sen uç. Karı gördüm. <laughs> Çığ düştü yalnız sen gördün mü?
Hayır. Harbi mi?
Harbi. Eee Fırat nasılsın? <laughs>
Tamer'cim ama var ya, bir kaza yaptığın an seni geçtim o kadar diyorum.
Hayır, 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 hayır.
Evet evet evet. Kaza yapsın. Bir şey yapsın.
Hadi. Oha, helikopter geçti.
Aa!
Oğlum helikoptere bak. Sana geliyordu galiba.
Sen...
<laughs>
Aa, harbiden bende de geçti. Aramızda o kadar fark açıldı mı ya? Of ya o, orada orada kaza yapmam yapmamam lazım ya.
Vallahi ben pür dikkatim, pür dikkat. Oğlum yok böyle bir yarış ya. Yok böyle bir yarış.
Şu nitrolara.
Schumacher geliyor.
Schumacher bence rahatına bakıyor.
Schumacher kardeşlerin üçüncü kardeşi. Tamer Schumacher.
Aa!
Tamer Schumacher koptu geliyor. Oha, çığ düştü yine ama kurtuldu.
Üstüne düşsün o çığ ya.
<laughs> Oha dur, çayıra çayıra finish. Finish'i gördüm.
Of ya, of ya.
<laughs> Acı için yarıştım. Arkadaş. <laughs>
Ya git ya.
Ne oldu? Neredesin?
Geldim şimdi geldim finish'e ya.
Oğlum sen Mehmetlerdesin.
Ya git ya. Bir de üstüne bu espri. Hem yeni bir de üstüne bu espri ya.
İstersen bir araba alıp bir de modifiye yapalım. Son yarışa girelim.
Tamam. Son yarış hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi araba satın alacağız ve üstüne modifiye yapacağız.
Of. Aynen.
Hatta boyayacağız onu. Süper arabalardan alacağız. Tabii ki S sınıfı alacağız ama D, C, B sınıfı birçok araba var. Bunları da size hızlıca bir göstereyim. Arabaların zaten isim haklarını da almışlar. Hepsini birebir modellemişler. Gayet güzel.
Aynısı ya.
Aynısı aynen öyle. Şimdi S sınıfına gelelim.
S sınıfında gezelim.
Şöyle pahalı bir araba alalım ya. Paramız da var.
Değil mi? Dur bakalım.
Ne dersin?
Alalım, bence de alalım.
Ne alıyorsun?
Vallahi ben McLaren F bir alıyorum ya. üç buçuk milyonu.
McLaren.
üç.
Oha.
Bir dakika ya. O, o da güzelmiş.
Dur dur, ben bunu tam onu alıyorsam ben de ona denk bir şey alacağım. McLaren'ı mı alıyorsun? Ben de
Ya da ben şunu mu alsam ya?
Koenigsegg mi alacağım?
Adını söyleyemediğim bir şeyi alabilirim ben şu an.
Al gitsin. İstediğini al.
Alıyorum.
Ben de Koenigsegg mi alayım? McLaren mi alayım? McLaren alıyorum ben de.
Tamam, ben de bunu alıyorum.
Alıyoruz.
Alıyoruz.
Aldım.
Aldık.
<laughs> Allah çok güzel araba.
<laughs> Abi efsane ya.
Şuna bak. Oo. Yalnız bu benim e, çok eski bir yarış oyununda çok sevdiğim bir araba.
Harbi mi?
Aynen öyle. Çok kullanırdım.
Bu da benim adını ilk defa duyduğum bir araba.
on on iki yarışında Atari oyununda vardı bu araba. Çok severim McLaren F bir ya. doksan beş doksan altı modeldir zaten bu. İstersen modifiye edelim. Şöyle modifiyeye girelim.
Hadi modifiyeye geçelim.
Birer parça alalım. Yeterli bence.
Tamam.
Birer parça aldık. Şöyle geri çıktım.
Yeri boyayalım bence.
Araba boyaması. Evet. Şöyle bakalım. Oo, Thunder. Benim süper oldu.
Harbi mi?
Aynen. Hepsi de birbirinden güzel ha.
Bende de kırmızısı var.
Ne renk istiyorsun?
Aa.
Ne renk yapıyorsun?
Ben şu renk yapacağım ya.
Ben şu Thunder'ı sevdim ya. Şun,
Değişik parlak bir yeşil var.
şunun rengini değiştirsem mi acaba ben?
Ya da
Şöyle yeşil yeşil mi yapsak? Böyle olsun ya. Aldım.
sen onu mu aldın? Ben de bunu alıyorum. Ben de bunu yapıyorum.
Renk renk yaptım. Nasıl?
Of. Son yarış.
Of.
Ucunda acı var. Ne düşünüyorsun?
Of.
Başlayalım istersen.
Aa, bilmiyorum ya. Başlayalım hadi.
Dubai'deyiz.
Ay.
<laughs> McLaren F bir. Hop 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 hop. Ah be.
Hadi.
<laughs> Üstüne ulan.
<laughs> Güle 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 Tamer.
<laughs> Ya turdan çıktım, dur geldim.
<laughs>
Ya kır... Az önce parçaladın ya benim arabayı. İçimde kaldı vallahi.
Ama yapamadın onu.
Şöyle bir hareketle.
Abi nitro alamadım ya.
Lan. Ya of, kötü başladım ya. Dur.
Benim araba parlıyor var ya, tam Dubai'lik oldu ya.
Diyorsun.
Tabi tabi.
Benim de en sevdiğim araba.
Abo ben de parçaladım. Bas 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 bas. Tamer sen mi taklattırdın?
Şöyle kamera açılarını değiştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Hop. Oo, oo, Dubai zormuş.
Harbiden sırf dönüyoruz ha Tamer.
Arkadaşlar bu arada e, oyun paketlerini, bu tip arabaları almak için sıfır elli dokuz kuruştan başlayan paketler var oyunda. Satın alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bir de benden duymuş olmayın da haftaya çok büyük bir güncelleme gelecek oyuna. Bekleyin derim. Mutlaka. Çok güzel, fena arabalar var.
Orada daha orada fena güncellemeler var değil mi?
Göreceksiniz zaten. Şöyle devam. Arkadaş ben...
<laughs> Tamer bildiğiniz cırlatıyor şu an.
Ne Oğlum ne yapıyorsun?
Tamer'cim ben o biberi yemem kardeşim.
Dur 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 geliyorum geliyorum.
Gel gel beklerim. Gel gel beklerim.
Ya ben...
<laughs>
Ah! Arkadaş niye araba parçalanıp duruyor sürekli ya?
Abi kontrolleri şaka bir yana zor oluyor ya hızlı arabalar.
Yalnız ben keşke ben de senin gibi kontrol yapsaydım. Sen Lap ikiye geçtin mi?
Ya peki ya ben şehir turuna çıktım ya.
Oğlum ben var ya fena geliyorum ha. Uça uça geliyorum sana söyleyeyim.
Hadi hadi Fırat hadi hadi bitireceğiz oğlum.
Oğlum ne bitirmesi, yavaş sakin. Sakin Fırat, bir bekle, bir nefes al ya.
Tamer ben acı yemek istemiyorum.
Araba, <laughs> ara, arabaya yazık oğlum. Oha ben nereye girdim? Oğlum neresi burası? Bildiğin akvaryuma girdim ha.
Tamer sanırım sana şu an tur bindirdim ya.
Yok turmuru yok.
<laughs> Aa hayır kaza yapma.
Ya! Oğlum bir kaza yap lan. <laughs> Bekle iki dakika bekle.
Rahat.
Vallahi çirkefleşeceğim şimdi.
Hayır Tamer'cim.
Ya yarı yarıya yenilelim, birlikte bitirelim.
O acıyı o acıyı yemek istemiyorum Tamer.
<laughs> Oğlum, oğlum. Ya ben yalnız heyecan yaptıkça kaza yapıyorum ya.
Ve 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 bitti. İşte bu. O biberi ben yemeyeceğim. iPad'i öperim.
Ya ben bu oyunda benim fena uğursuzluğum var. Normalde var ya ben telefonda oynuyorum bunu. Tablette mi oynayamıyorum, ne yapıyorum?
Ben bir şey diyeyim mi?
Ve yani Melih de yendi beni ya.
Bir şey değil mi kardeşim? Bence çok güzel oynuyorsun. Ama e, panik yapıyorsun.
Videoda he, bir de videoda heyecan yapıyorum. <laughs> Videodayım diye arkadaşlar. Normal kameraya alışkın değilim.
Bak.
Ya of ya.
İşte bu. İşte bu ya.
Ya McLaren.
Ama bir şey diyeyim mi? Yani şeyden daha kolay. Ee, ekranın üstünden yönetmek benim bence. Ama sen şeye daha alışkınsın diğerine.
Ne anlatıyor oğlum? <laughs> Ben acıyı düşünüyorum burada. Dur bir dondurma mondurma getirelim, tadayım, yiyeyim şunu.
Aa. Hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Son gülüşmelerimi yapayım. <laughs> Ya, dünyanın en acı biberinden sonra bir gece rahat yandım. Ertesi güne de sürdü. Ama ee, nasıl sürdü?
Başka kalıntılar sürdü.
<laughs> Onu anlatmayayım. <laughs> Bu hayalet biber.
Zaten birazdan Tamer de hayalete dönüşecek ya.
Şöyle ucundan alıyorum. Gözüme falan kesinlikle dokunmuyorum.
Aynen.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Dondurmam. Dondurma aldım. Ee, su ilkinden şeyim, hiçbir işe yaramıyor.
Aynen su ya
Ekmek falan işe yarıyor yalnız. Şurada ee, öğlenden kalan <laughs> bir pizzam var.
<laughs> pizzaları.
Onu atacağım ağzıma çok kötü olursam. Su, buz da bir işe yaramıyor.
Yani dondurma falan bunlar biraz kurtarıyor.
Arkadaşlar videonun açıklama kısmında Asphalt sekiz Airborne'un linklerini bulabilirsiniz. iOS ve Android'e oradan tıklayarak siz de bedavaya indirip bizim gibi oynamaya başlayabilirsiniz. Tablet ve telefonlarınızdan bekleriz. Birlikte yarışırız. Onu da söyleyeyim, ben online giriyorum çok fazla. Arabalar zaten muhteşem. <laughs> Ben acıdayım şu an.
Efsane yani.
Efsane, çok da güzel oyun, tavsiye ederiz ve ben yiyorum. Dur acıyı da <laughs> dondurma kaçmasın bir yere. Yiyorum. Bak şurasını da yiyeceğim hatta. Ama tutacağım. Ama konuşamıyorum ben. Şurası atın. Aa!
Aa mı?
Aa! Dur yemiyorum ama baştan yemeyeceğim. Ceza.
<laughs> Kaçırıyorum ben bunu.
Aa bu. Bırak! Bu daha acı olmasın en acısından.
Ağzı köpürdü. Midem bulanıyor. Oğlum çok kötü olduysan tükür lan, rengin atıyor. Tamer.
Dayayacağım. Aa! Dondu.
Dondurmayı ben de bir çatal alırım diye getirdim ama.
Yaladım bana.
Aa!
Yarısını da yuttum. Bu ne ya? Ya?
Kapanışı yapayım istiyorsun.
Sesim gitti. Tamam, daha dikkatli yarışacağım bir daha. Daha iyi oynayacağım bu oyunu.
Daha iyi oynayacağım size abi.
Çocukluğuma döndüm lan.
<laughs> Ya bu biber her şeyi döndürür ya çocuk. Oğlum iyi, <laughs> iyi misin? Gitti.
<laughs> Dilim çok kötü. Ama bu dondurma da. Gel buraya gel.
Sütün geç.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Ha.
Bak onlara sen gördün.
<laughs> Farklı oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi tıklayın.
Tamam.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O zaman Tamer ben diyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Oğlum ölüyorum lan. Bu ne ya? Aa, dondurma.